Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu video özellikle anne ve babalar için. Çocuğu olan anne babaların çocuklarının diş fırçalaması için son derece dikkatli olmaları gerekiyor. Yani çoğu zaman şu işe yaramıyor. Bunu biz biliyoruz. Oğlum dişini fırçala, kızım dişini fırçala, dişini fırçalamadan yatma, dişini fırçalamayı unutma. Bu gibi tavsiyeler, emirler, direktifler çocukların diş fırçalamasını sağlamıyor. Neden? Bunun aslında önemli bir gelişimsel sebebi var. Çünkü çocukların bu farkındalığa ulaşabilmeleri için aslında yaşları çok küçük. Bunun da dediğim gibi beyin gelişimiyle ilgili bir takım gelişimsel nedenleri var. Çocuklarda prefrontal korteks dediğimiz beynin ön bölgesinde yer alan bir alanın gelişimi henüz tamamlanmamış bir durumda. Prefrontal korteks de plan yapma, soyut düşünme, karar alma, farkında olma, bilinçli olma gibi bilişsel fonksiyonlardan sorumlu. Bir çocukta beyinsel gelişim anlamında prefrontal korteks gelişmediği için aslında çocuklara neden diş fırçalamaları gerektiğini detaylı detaylı anlatsanız bile aslında bunu kafalarında tam canlandıramayabilirler. Çünkü soyut düşünme becerileri de az. Yani bir mikrobun olduğu, o mikrobun dişini çürütebileceği her ne kadar anlatılsa da çocuğun hayal etmesi, bunu fırçalamazsa nelerle karşılaşabileceğini hayal etmesi çok kolay bir süreç değil. Bu nedenle bu video özellikle anne babalar için dedim. Çocuklarınızın diş fırçalamasını mutlaka ve mutlaka gözlemlemelisiniz. Özellikle 15 yaş ve altındaki çocuklarda bu durum çok çok önemli. Yani bir çocuğa oğlum dişini fırçala deyip onu banyoya, lavaboya gönderip ardından hiçbir şekilde takip etmiyor ve kontrol etmiyorsanız şunu bilmelisiniz. Çocuklar bilinçli ve detaylı bir şekilde diş fırçalamıyorlar. Bunu kim söylüyor? Ben söylemiyorum. Bu konuda yapılan bilimsel araştırmalar bunu söylüyor. Çocukların hani polis sorgu odaları vardır ya, içerisini görürsünüz ama dışarısı görünmez içeriden. Sanıklar onları kimlerin izlediğini görmezler. Böyle odalarda çocukların diş fırçalama süreleri kontrol edilmiş bilimsel bir araştırma kapsamında ve kendi başlarına bırakılan ve hadi dişlerini fırçala denilen çocukların maksimum diş fırçalama süresinin 30 saniye olduğu bulunmuş. 30 saniye.
Yani o kadar az ki 30 saniyede dişlerin etkili bir şekilde fırçalanması, bakteri plağının giderilmesi, yiyecek artıklarının uzaklaştırılması imkansız. Diş fırçalama için gerekli süre en az 2-3 dakikadır. Bu da bilinçli, farkında bir biçimde ve tekniğini de doğru uygulayarak yaparsanız 2-3 dakikadır. Kaldı ki çocuklarda 30 saniye ise bu süre o kadar az ki onların etkili diş fırçalamalarını beklemiyoruz hekimler olarak da. Anne ve baba olarak sizlerin mutlaka çocukların fırçalama süresini kontrol etmenizi öneririm. Ve fırçaladıktan sonra da dişlerine bakıp hani gözlerinizle görsel olarak kontrol edip eğer yeterince fırçalanmayan alanlar, yiyecek artığı gördüğünüz, bakteri plağı gördüğünüz alanlar varsa buraları gösterip tekrar tekrar fırçalamasını istemeniz gerekli. Hatta ve hatta bazı daha küçük çocuklarda da fırçayı sizin elinize alıp o bölgeleri sizin fırçalamanız gerekli. Unutmayın, çocuklarınızın sağlığı için yapabileceğiniz çok önemli bir yatırım da onların ağız ve diş sağlığına yapacağınız yatırımdır. Çocuklarınıza onların erişkin yaşlarında sağlıklı dişler, çürüksüz dişler, diş eti iltihabının olmadığı dişler, kemik erimesinin olmadığı dişler hediye etmek istiyorsanız çocukluklarından itibaren ağız ve diş sağlıklarına özen göstermeli, gözlemlemeli, takip etmeli ve bu konuda yatırım yapmalısınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.